Başa gel bu başa. Artık tarlasına göre gelelim. Gel çay iç. Bilev taşı diyorduk. Kara sapan. Günde bununla 8-10 teneke zor arpa buğday ekebiliyorduk. Bir çift öküz veya manda koşardık. Biz buna köy usulü çift deriz.
Evet.
Bununla akşama kadar aklı dengesi kayıp olanlar gibi git o başa gel bu başa. <laughs> Hayvan da yoruluyordu, kendimiz de yoruluyorduk. Ama şimdi bunun yaptığı bereketi şimdi bulamıyoruz traktörde. Bu çok bereketli bir sapandır.
Daha verimli.
Evet, daha verimli topraklarımız vardı. Gübre yoktu. Şimdi gübre var. Memlekette yemlik yenirdi, yemlik yok. Kımı yenirdi, kımı yok. Yani bu yiyecek türü şeyler de tarlalarda eksiklendi gübre yüzünden. Çifte gitmeden önce Allah ne vermişse hanımların merhametine kalmış. Artık kete mi yapardılar, bir şey mi yapardılar, önlüye doğru pagaç mı yapardılar. Bizde pagaç eskiden babuko derdiler. Onlar bize makbuldu çift zamanı. Öküzleri arabadan açardık, eteğimize peştimalı takara tohumu seferdik. Ondan sonra öküzleri sapana koşardık. Git o başa gel bu başa. Artık tarlasına göre günde 8-10 teneke tohum ekiliyordu. Tarla büyükse 3-4 gün bir tarlaya gidiyorduk. 4-5 gün bir tarlaya gidiyorduk.
Diyor muydu ya niye bitmiyor? Daha yavaş yavaş.
Diyorduk tabii canım. Ha bugün sürelim biraz çabuk olsun bitsin. Yarın erken gelip bitirelim. Akşam biraz geç gidelim, bir evlek fazla sürelim. O yokluk, o imkansızlıklar şimdinin varlığından güzeldi. Hiç olmasa komşuluk tadı tuzu vardı. Önlede yemek yediğin zaman yanında sapan süren komşuna bağırıyordun. Gel önledir yemek yiyelim, gel çay içelim. Şimdi onlar bitti. Bilev taşı diyorduk. Eskide her yerde bulunmuyordu. Baltayı, hızarı, keseri, efendime söyleyeyim, ot keskilerini falan bunda bilevliyorduk. Şimdi ateş çarkı var, efendim spiral var. Bunların da şeyi kala kala böyle hediye olarak çatıya çıkmış bizi seyrediyorlar. Çevir, çevir, devam et diyor bak. Çevir, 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 çevir. Evet, yeter haydi. Bunun iyi bilevlenmesi için su dökülürdü.
Onu yormasın
Yok, ona bir şey olmadı. Tabii.
Normalinde güzel olmuş. Kesmiyordu hiç. Şimdi bilevlendi. Bak ağzı parlıyor. Yani bunlar eskiden elle yapılan şeyler. Şimdi çok basitleşti. Artık kimse bunu arayıp sormuyor. Eskiden vatandaş geliyordu, ya şu baltamızı, şu keskimizi bilebilesene. Su dök bir taraftan, bile bile çek. Şimdi ise böyle hatıra kaldı.
Toruna öğretirken çeksek daha mantıklı. Nasıl? Aşıklara
Evet.
Nedir?
Ayak keseri. Hep kendine doğru yonduğu için ayağın kesebilirsin. Bununla kürek yapardık. Affedersin, öküzlerimizin boyunduruğunu yapardık. Sapanı bununla yapardık, yonardık. Yani çoğu işlerimizi bununla hallederdik. Ondan dolayı ayağına vurma diye ismini de ayak keseri koşmuşlar.
Var mı öyle ayağını kesen?
Tabii canım, olmaz olur mu?
Bunu da siz mi yaptınız?
Yok, bunu eskide ustalar yapardı demirini falan. Kendimiz kullanıyorduk.
Bu kaç yıllık?
Bu belki 100 yıllıktır. Belki 50 yıllıktır, belli değil. Dededen kalan bir şey. Bak, dikkat etmesen, kolunu saplı tutmasan buraya vurur kesersin.
Evet.
Anladın mı?
Ayağını aynı yere koy ayağını.